Starmax Yem Sistemleri sponsorluğunda canlı yayınımız devam ediyoruz. Efendim lütfen hayvancılık yapan dostlarımız bizlere kulak versinler. Ee, Tolga Çırak Bey'le çok keyifli bir sohbetimiz olmuştu İstanbul'da. Ee, bu sohbetin akabinde de onun heyecanı herhalde bana geçmiş ki ben de size bir an önce bu ürünü anlatayım, bu ürünü tanıtayım niyetindeyim. Tolga Bey de ayağının tozuyla İstanbul'dan, Almanya'dan bu ürünü geliştirmiş ve Türk hayvancılığının hizmetine sunmuş bir isim. Tolga Bey hoş geldiniz canlı yayınımıza efendim.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
İsterseniz önce Tolga Çırak ismini değerli izleyicilerimize tanıtalım. Tolga Bey kimdir? Kaç yıldır sektördesiniz? Ee, nedir efendim bu benim bahsetmiş olduğum ürün? Değerli izleyicilerimize yavaş yavaş anlatalım.
Kendim elektronik mühendisiyim. Ee, dededen çiftçi bir ailenin çocuğuyum aslında. Hep aklımda hayvancılık alanında önemli bir inovasyona imza atma fikri hep vardı.
Denizli'liydiniz değil mi?
Denizliliyim, ee, Anadolu'luyum yani aslında.
Evet.
Ee, bir süre Hollandalı bir firmada çalıştıktan sonra Türkiye'de de insan kaynağı yetiştirmek, bu konuda böyle bir farkındalık yaratmak ve hani dünyaya mal, mal olacak bir teknoloji geliştirme hevesim aslında bu ürünle beraber e, hayat buldu. E, ürünümüzle yapmaya çalıştığımız şey aslında hayvancılıkta mevcut çiftçilerimizin daha verimli bir çiftlik ortamında daha çok para kazanabilen e, işletme sahiplerine dönüşmesini sağlamaktı. E, biliyorsunuz Türkiye'de hayvancılık e, hala e, ciddi manada çok geleneksel yöntemlerle yapılıyor. Biz biyolojik olarak hayvanları izleyerek bu hayvanların daha sağlıklı olmaları için önemli danışmanlık verileri aslında e, kullanıcılarımıza sunuyoruz. Bunlar sayesinde de hayvan kaybı, buzağı kaybı, süt kaybı gibi çok önemli e, basamakların aslında e, çiftçimiz tarafından tekrar kazanılmasını sağlayan bir teknolojiyiz. Teknolojiyi geliştirmek için yani ciddi bir ekibimiz var. Şu anda toplam e, on dokuz yirmi kişilik bir ekibe sahibiz. Ağırlıklı olarak hepimiz mühendisiz ama aramızda veteriner hekim, çiftlik sahibi, bize danışmanlık yapan, e, yurt dışında gene bu tür partnerlerimiz var. E, amacımız aslında hem dünyaya buradan bir teknoloji satmak hem de e, Türkiye'deki çiftçilerin bu işi daha verimli ve daha etkin bir şekilde yapmalarını sağlamak amacındayız.
Evet, şimdi üretmiş olduğunuz bu ürün e, nasıl çalışıyor? Bu ürünün detayına da girelim. İzleyicilerimizi fazla meraklandırmayalım. E, Bu ürün nasıl çalışıyor isterseniz oradan başlayalım.
Şimdi bu ürünün çalışma prensibi aslında klasik çiftçilerimizin tanışmış olduğu ürünlerden biraz daha farklı. Biz intravajinal bir sensör geliştirdik. Çiftliğe burada görmüş olduğunuz sistemimizi kuruyoruz. Bu sistem e, hayvanlara takılmış olan cihazlardan gelen verileri toplayıp bulut sistemine atıyor. Bulut sisteminde bir yapay zeka algoritması çalıştırıyoruz. Bu algoritmayla o çiftlikteki her ineği biyolojik olarak tanıyoruz. O ineğin yaşayabileceği herhangi bir semptomu o anda işletme sahibine, oradaki sağlık ekibine, icabında gece orada nöbet tutan adama gönderiyoruz. Bunun sebebi de şu, hiç kimse doğumun ne zaman olacağını, kızgınlığın ne zaman başlayacağını ve enfeksiyonun ne zaman olabileceğini bilemiyor. Biz bunu biliyoruz. Bunları doğru zamanda vererek aslında hayvan sağlığını ve hayvan refahını arttırmayı hedefledik. Bu elimde gördüğünüz sensör, bahsetmiş olduğum sensör. Bu sensörü örneğin bir hayvana takıyorsunuz. O hayvanda çalışma süresini tamamladıktan sonra temizliyorsunuz, yeni bir hayvana takıyorsunuz. Temizliyorsunuz, yeni bir hayvana takıyorsunuz. Yani bir hayvana bunu takıp ömrünü orada tamamlamıyor cihaz. Böylece hayvan başı maliyeti oldukça uygun fiyatlı ve sürdürülebilir bir sistem altyapısına sahip olmuş oluyor çiftçimiz.
Evet, bu sistemi kurmak e, yani elli başlık sağmalı olan bir çiftliği örnek verelim. E, kaç tane bu cihazdan alması gerekir? Veya sistem maliyeti anlamında e, ne kadar bir, bir bütçe çıkması söz konusu olabilir?
Örneğin elli sağmallık bir işletme için bizim bütün sağlık takibini yapmamız için on tane sensörümüz yeterli. on sensör ve sistemin aslında kurulum maliyeti aşağı yukarı kırk elli bin lira civarına mal oluyor. Bununla ilgili çiftçilerimize sunduğumuz önemli kredi desteklerimiz var. Denizbank'la şu anda işbirliği halindeyiz. Ee, uzun vadeli faizsiz krediyle onlara aslında destek olmaya çalışıyoruz. Yeni bankalarla da görüşmeler halindeyiz. Çünkü finansman zorlukları çiftçimizin yatırımının önündeki en büyük engel. Hani biz her ne kadar teknolojiyi yapmış olsak da bunu çiftçi kullanmadıktan sonra bizim zaten bir faydamız olmuyor. Bu anlamda zaten zorluk yaşayan işletmelerimize bu tür bir kredi desteğiyle aslında yanlarında olduğumuzu söylemek isterim buradan. Ee, görece olarak ilk yatırım maliyeti yüksek gelse de bunu dört yıl, beş yıl, altı yıl, pil ömrü oldukça uzun olduğu için çok uzun süre kullanacaklar. Bunu beş yıl kullandıklarında aslında yılbaşına düşen maliyet on bin lira oluyor. Bugün iyi bir gebe düve ineği almanız aslında on sekiz on dokuz bin lira. Dolayısıyla bir buzağı, bir inek kaybı aslında çiftlik için çok ciddi bir maliyet. E biz zaten senede iki tane, üç tane hayvanın doğru zamanda tohumlanması, doğru zamanda doğum yapması ve buzağının sağlığının garanti altına alınmasını sağladığımızda işletmemize zaten altı yedi ay içerisinde yapmış olduğu yatırımı geri kazandırıyoruz.
Bunun yanında süt verimi, yeni sağlık giderlerindeki verimli kullanımı da koyacak olursak aslında çiftçimizin kâr etmesi muhtemel bir teknoloji geliştirdiğimize inanıyoruz. Bizi kullanmalarını tavsiye ederim. E, mutlaka bundan e, fayda göreceklerdir. E, bizim satışımız aslında ürünü satalım unutalım gibi bir şey değil. Aslında her işletmeyle bir işbirliğindeyiz. Vermiş olduğumuz danışmanlık hizmetleri ürünün yanında aslında onların hep e, alabilecekleri, e, ekstra bir maliyete katlanmayacakları bir şey olarak kalıyor. E, bonus olarak kalıyor diyeyim. E, benim arzu ettiğim şey yurt dışından hayvan getirilen bir ülke olmaktan çok hayvanları yurt dışından alınmaya çalışılan, insanların sıyrık sıraya geçtiği bir ülke olmak yani benim hayalim. İnşallah hani bunu bir gün görebiliriz. Arzu ettiğimiz şey bu. Hani böyle e, çiftçilerle dokunduğumuzda hani ağlayan, üzülen çiftçi yerine e, gayet gururlu, bu işi iyi yapan ve dünyaya örnek olmuş e, çiftçiler görmeyi istiyorum yani ülkemde.
Evet, zaten e, hepimizin niyeti o, hepimizin arzu ettiği bu. E, sizden önce Starmax yem sistemlerinin sahibiyle beraberdik. İşte yem maliyetleri yüz elli yüz altmış lira torbası. E, insanlar yem alamıyorlar. Ama insanlar kendi yemini yapabilecek bir sistem aldıkları takdirde yem yüz elli lira da olsa, iki yüz elli lira da olsa çok umurlarında olmayacak.
Evet.
Nedir bu? Teknolojiyi kullanmak. Siz wiCow olarak e, hayvanlarını koruyacak, kızgınlıklarını takip edecek, sağlıklarını takip edecek bir sistem geliştirmişsiniz. İnsanlar bunu bir defa alıyorlar ve ömür boyu kullanıyorlar. Kaç yıl e, bu kullanım söz konusu?
Şu an e, bizim garanti kapsamına soktuğumuz süre aslında beş sene. Ama e, diyelim ki cihazlarımız çalışmaya devam etti. Afaki konuşmayı sevmeyen bir adamım ben, garanti vermeyi seven biriyim. beş yıl bizim için şu anda kesin. Ama onun üzerine cihazlarımız çalışmaya devam ederse bize yıllık abonelik ödemelerini yapan bütün çiftçilerimiz istediği kadar kullanabilir. O süre içerisinde bizim yapay zekamız sorunun bizden mi kaynaklandığını yoksa çiftçinin mesela kaybettiğini, bir problem yaşa bunları anlıyoruz. Buna göre bizdense sorun zaten ertesi gün onun e, çiftliğinde olur yeni sensör. Çünkü onun mağdur olmaması bizim için çok önemli. E, yani benim e, öngörüm şu şekilde aslında e, yem fiyatları artıyor, haklılar. Giderler artıyor, haklılar. Ama bu inekler Danimarka'da, Almanya'da, Hollanda'da benim müşterilerim var. Ya bunlar kırk litre süt alıyor. Ama biz o sütleri alamıyoruz. Bunu neden alamadığımızın soru işaretlerinin cevabı bizim sistemimizde gizli. Yani bunu kullandıklarında farkını göreceklerine eminim.
Evet. İnşallah sadece fuarda değil, sizleri daha da e, ilerideki zamanlarda, ileriki zamanlarda ahırlardaki çalışmalarınızda değerli izleyicilerimize aktaracağız, paylaşacağız. Katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz bize zaman ayırdığınız için.
Ee, sizin gibi inşallah firmalarımızın sayısı artar. Üreticimiz bu tip sistemleri kullanarak kendi işletmelerine katma değer sağlarlar. Başarılarınızın devamını diliyoruz Tolga Bey. Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Teşekkür ederiz. Herkese çok teşekkür ediyorum. wiCow ailesine katılmanızı bekliyorum. Bizimle beraber daha verimli bir çiftlik olsun. Mutlu inekler, mutlu çiftçiler. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz katıldığınız için. Evet değerli izleyenler, wiCow ve Sayın Tolga Çırak ile beraberdik. Yeni inovasyonları, ülkemize kazandırdıkları bu güzel üründen dolayı bizler de gerçekten ben ilk dinlediğimde de çok keyif aldım, çok mutlu oldum. İnşallah sizler de en azından bu sistemin nasıl çalıştığını, nasıl e, kullanıldığını e, lütfen araştırınız. Çünkü kaybedecek buzağımız yok, kaybedecek hayvanımız yok. Ondan dolayı lütfen sistemden girin ve bu ürünleri incelemeye devam edin diyoruz. Fuar ortamında bizlerin sizlere aktaracağı bu kadar. Evet değerli izleyenler, orantısız düzenlenen Agro Expo Tarım Hayvancılık Fuarı'nda, İzmir Tarım Hayvancılık Fuarı'nda canlı yayınımız Starmax Yem Sistemleri sponsorluğunda devam ediyor. Bizden ayrılmayın efendim.